Merhaba, ben Arife Çevik, D D P Gümrük Müşavirliği'nde ihracat müşteri temsilcisi olarak hizmet vermekteyim. Yaklaşık beş yıldır bu sektördeyim. İhracat müşteri temsilcisi olarak firmamızdan gelen iş emirlerinin beyanname hazırlanması, evrak kontrolü doğrultusunda işlemler boyunca firmalarımızı süreç hakkında bilgilendirerek, bilgi akışının devamlılığını sağlayarak tüm aşamalarda firmalarımızın bilgisi dahilinde operasyon süreçlerimizi tamamlamaktayız. D D P Gümrük Müşavirliği olarak müşterilerimizin ihtiyaçlarını doğru anlayarak etkili ve hızlı şekilde çözüm ve kaliteli bir hizmet sunmaktayız. Merak ettiğiniz sorular için bize mail adresimizden ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.